Evet, çok erken bastık yine. Topun bana gelip gelmediğini göremedim. Abi bir yandan da top bana gelecek mi gelmeyecek mi diye bir yandan da konuşuyorum. Delicesine hareketler yapıyorum oğlum, neler oluyor? Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, görmüş olduğunuz gibi Blade Ball'a girmiş bulunmaktayız. Abi güzel yenilikler gelmiş, yetenekler gelmiş. Onları incelemek istiyorum. Rapture'umuz zaten vardı. Face Bypass ee, bu da vardı. Waypoint yeni gelmiş. Infinity bu da yeni gelmiş. Pull vardı. Telekinezi bu, bu nedir? Bu, bu da vardı. Freeze de vardı sanki yanlış hatırlamıyorsam ama yani ben bu paketleri nereden bulacağım? Obtain yani paketlerin içerisinde var diyor. Abi paketler nerede? Ben niye göremiyorum abi? Bak burada görevler var. V I P var. Yetenekler vesaire. Aha pek lan pekler buradaymış. Evet, peklerimiz burada abi. sekiz yüz Robux'a üç bin Robux ve bunları da yanlış hatırlamıyorsam buradan çıkartabiliyoruz abi. Bu çarkıfelekten çıkartabiliyoruz. Şu an altı bin param var. İki tanesiyle üç binle bozdurup iki tane çevirme hakkı kazanacağım. Bakalım neler çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Abi insanlar inanılmaz ama inanılmaz ustalaşmış. Ama Sharrdy geri dönüyor dostum. Let's go. Ve videomuz üç iki bir başlıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamadan önce hemen hızlı bir şekilde şunları almak istiyorum. Bir tane aldım, bir tane daha aldım. üç bin biriktirmek çok zor. Ver lütfen. Lütfen o peklerden ver. Yalvarıyorum. Yapma be. Anında üç yüz otuz dakika sonra. E tamam, o da olur. Tamam, sıkıntı yok. Para mara verme istemiyorum. Lütfen. Yeni peklerden bir tanesi. Hadi geldin. Ya. Ne verdi abi? üç yüz verdi. üç yüz coin verdi ya. Neyse, otuz dakika sonra bir daha deneyeceğiz. Abi o peklerden çıkarsa efsane olur ya. Şimdi gerçekten de arkadaşlar insanlar inanılmaz gelişmiş oyunda. İnanılmaz gelişmiş. Hemen shift lock'umuzu açalım hızlı bir şekilde. Şöyle uzaklaşıyorum. Abi bir de yeni yete- yetenekleri şu an tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama bir öğreneceğiz bakalım. Ne kadar ilerleyebileceğiz. Şu başta bir ezitolar elensin diyecekmişim. Şimdi bir de ben gidiyormuşum abi. Gerçekten insanlar oyunu çözmüş abi. Bir de ben üst tarafta görmüş olduğunuz gibi pingi açtım. Pingimde herhangi bir sıkıntı yok. C T R L F yedi ile açabiliyorsunuz. Pinginiz varsa bu oyunu hayatta oynayamazsınız. Yani yüz yüz elli bandında gayet iyi oynanıyor ama onun dışındakiler gerçekten çok yüksek. Bana abi top gelecek mi bugün? Bugün bana top gelecek mi artık? Lütfen haydi gelir misin? Kankam bana da yollayın bana. Ben de oynuyorum lan. Lan oyun bitecek, bana daha gelmedi. Ama hepinizin içinden geçeceğim, bekle. Yeteneğimi kullanmak istemiyorum çünkü bu yeteneği çok da sevmiyorum derken bir kere kullanıyorum yalandan. Belki top bize gelir falan filan diye. Ama bazen sıçramak nedense insanları çok şaşırtıyor. Yani birden abi orada ne güzel çevirdiler orada topu. Oha. Orada iki kişi mi var? Evet. Bayağı iyi çeviriyorlar bu arada. Yalnız birden bize gelirse yalan oluruz. Oğlum şu an tırsıyorum. Luck. Hadi bakayım. Verdin bana. Let's go. Tamam, bu yakında. Gel bana. Gel bana kankam. Oyunumuza daha yeni başladık.
Ona yollamak istememiştim abi. Arkamdakini <laughs> yollamak istemiştim. Abi bu oyun Roblox'un belki de en çok sevdiğim, abartısız Pet Simulator X'ten sonra tabi. O da yalan etmeseler de iyiydi ama şu an en çok sevdiğim oyun abi. Ve dokuz Ekim'de yüzde doksan dokuz bu arada. Priston abimiz öyle diyor çünkü. Ee, şey çıkacak Happy Pet Game. Abi bir yandan da top bana gelecek mi gelmeyecek mi diye bir yandan da konuşuyorum. Delicesine hareketler yapıyorum oğlum, neler oluyor? Delirtmeyin lan. Güzel, top çok hızlanmıştı. İyi oldu onun yalan olması. dokuz Ekim'de Priston abimiz Happy Pet Game'in çıkacağını söyledi bize. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yaklaşık ona on K kadar bir Robux harcamayı planlıyorum. Tabi oyun güzel olursa. Tamam, top bende kankam. Şunu alır mısın? Abi ne, ne görev kazandım. Topa vurdum, görev kazandım. Güzel. Şu an kaç kişi kaldık abi? Bir tanesi görünmez oldu. dört kişi var benden hariç. Tahminimce. Bir tanesi görünmez. Bana çok yakın olursa sıkıntı yaratır. Gel oğlum. Aynen. Bir tek geç tepki verdim. Çok geç tepki verdim. Çok. Bak çeviriyorlar topu. Bana dönme ihtimali var. Döndü. Döndü. Bir kere de arkamı dönüp vurmak istiyorum. Bir alışkanlığımı şeyimi kaybetmişim ya. Nedense. Bir kaybetmişim abi. Güzel. Top çok hızlanmıştı. Daha ilk maçımızda yaklaşık bir, bir haftadır oynamıyor mu ben bunu ya? Ben bunu bir haftadır oynamıyor mu ki acaba? Şöyle yollayayım kankam sana sağlı. Bir tane sollu. Birden bu arkadaşımıza dönmemiz yok mu? O arkadaşımız A F K mi? Oğlum bana mı çalışıyorsunuz lan? Yürüyün gidin. Bak benim canım. Bak al. İlla bunu yapmamı istiyorsun. Al. Al kankam. Al kankam. Al kankam. Eee. Yallah. Yallah buradan. Daha ilk oyunumuza bin mi geliyor abi? Abi bu oyunu çok seviyorum ya. Ama Robux harcamak istemiyorum abi ben bunu. Neden istemiyorum? Abi Q'ya bas, X'e basım. İlk oyunumuz ikincilikle bitti. Olsun. Biraz şımardım. Yani ilk oyunum diye gerçekten de iyi başladım diye artist yapayım derken orada Q'ya basayım derken basamadım nedense. Eee parayı da basamadım. Öldüm ya sonuçta. İkinci oyun. Devam ki. Evet, bu oyundan sonra büyük ihtimal artık bizim şeyimiz bir tane çarkı felek çevirmemiz kalmıştır diye, artık gelmiştir diye tahmin ediyorum. Gelirse hemen çarkı feleğimizi çevirelim. Abi bir tane var ya, o şeylerden, paketlerden çıkartırsak var ya, efsane, fantastik, mükemmel olur. Kankam artık artık oyunumu göstereyim sizlere ya bak. Bir hafta önceki halimle unutmuşum bayağı. Şu arkamdakini yollayacaktım bak tam dönemedim abi. Şu refleksler, refleksler falan iptal olmuş. Aynen kankam al. Aynen. Aynen atacağın iş belli değildi. Ay çok erken bastım. Çok erken bastım.
Çok erken bastım. Aynen. Yemezler. Topu durdurdu bak. Topu durdurdu. Çok hızlı geliyor. O nasıl bir yetenek lan? O yetenekleri ve arkadaşlar bu video güzel bir like atırsanız kankam benim ee, şey yapacağım. O özelliği almayı planlıyorum abi. Buna artık bu oyuna artık bir Robux harcama zamanı geldi. Kankam uyuma uyuma. Bir Robux harcama zamanı geldi gerçekten. Çünkü oyun Robux harcanmayı hak ediyor abi. Hak ediyor. Gelin bakayım. Bir sabit mi dursam ne yapsam acaba ya? Böyle genişten alın derken hiç gerek kalmadı. Evet. Devam ediyoruz abi. Kaç kişi kaldı? Daha hala kişilerimiz var. Birden döndün mü bana? Döndün mü? Evet, çok erken bastık yine. Topun bana gelip gelmediğini göremedim. Son anda çıktım alandan. Son anda çıktım kankam, uyumayın. Uyumayın. Top çok hızlandı, uyumayın. Artistik hareketler gelir mi? Gelmez daha başlangıçta. Kankam biz seninle kapışalım mı? Ay yanlışlıkla o adama gitti. Ben arkamdakini yollayacaktım kankam. Özür dilerim. Sen yolu karşılayabilseydin büyük ihtimal ben yalan olacaktım. Kankam biz seninle kapışalım. Sen benimle kapışmak istiyorsun. Yemin ederim bak bakmadım. Yani bala bala derler ya. Bala bala aldım <laughs> yani harbiden. Harbiden bala bala aldım. Abi artık şu ilkimiz ikincilik. İlk oyunumuz. İkinci oyunumuzda artık win gelir mi? What? Neden? Çok erken bastım değil mi? Çok erken bastım. Ama ben şu vehicle'ı hemen wheel'ı çevirmek istiyorum abi. Çarkıfeleği ne kadar dakikamız kalmış? Bir tane çevirebiliyor muyum? Kanka bir tane hakkım var ama benim. Ne zaman gelecek o? Evet arkadaşlar şu an birebir kaldık. Gerçekten adam inanılmaz güçlü. Abi yüz on sekiz tane win'i var. bin yüz tane de kill'i var ya. Bu beni bir tık zorlayacak. Let's go be! Abi kaçtır alamıyorum herif ya. Kaçtır alamıyorum. dokuz yüz kırk dört tane altınım oldu abi. Videoyu bir öncekinde ne kadar kaldı hakkında hiçbir fikrim yok ama adamı alamıyordum ya. Şu Strongman Strongman'i alamıyordum ama bu sefer içinden geçtim. Bir dahakine bir daha geçeceğim. Let's go. Evet arkadaşlar bir tane free hakkımız gelmiş. Onun öncesinde şurada bir tane daha bizim free'miz varmış. Ne free'miş be. Kankam dur, fazladan açmayalım, paramızı harcamayalım. Yani buradan ne geldiği önemli mi? Yani ee, evet önemli. Yani güzel bir şey çıkabilirdi en azından. Ver oradan güzel bir şey. Bu oyunun içinden geç. Abi lütfen çıkarsın, kafayı yerim. Ya iki yüz elli coins ne kanka ya. Of. Yani bu kadar şanssızlığımız olmaz abi ya. Ama delirttin lan beni. Bekle. Bu oyunda delicesine bak bugün. Bugün içinden geçeceğiz abi. Bugün içinden geçeceğiz. Bekle. Ben her ikiye üçe kaldığımda sizlere göstereceğim kankalarım benim. Güzel winler geliyor. Let's go. İzlemeye devam et kankam benim. Evet arkadaşlar, yani V I P olanlar daha fazla e, altın kazanıyormuş. O zaman ben de neden V I P almayayım ki dedim. Ama oyun bana izin vermiyor. Hemen şöyle bir V I P yapalım.
Hemen bir tane V I P'imizi çekelim kankam top bana gelmeden. Şöyle iki yüz elliye V I P'imizi çekebilir miyim kankam? Teşekkür ediyorum. Ee, evet çekemiyoruz. Neden? Hemen gruptan çekmem gerekiyor. Ondan sonra V I P'i çekeceğim. Delicesine para kasacağız. Yine yine Strongman'le Strong <laughs> bak konuşamadım abi. Strongman'le Mank ne lan? Strongman'le bir bire kaldık abi. Peki. Let's go be. Anca öyle oturdur ya. Adam böyle duruyor. Tak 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 tak. Adam her seferinde son ikiye kalıyor ya. Delirttin lan beni. Harbiden delirttin. Oğlum ben bu oyunun içinden geçeceğim demedim bak. Bak her yeri yıkmaya <laughs> başladım abi. iki yüz elliye V I P'imizi alalım abi. Daha fazla para kazanmamız gerekiyor. Harca abi. Oyuna Robux harcamadığımız oyun kalmasın abi. İçinden geçeceğiz çünkü. Let's go. Aha top bende. Vay kankam. Sen savaşmak istiyorsun derken <laughs> öldün abi, hayırdır. Oha üç bin param oldu lan. Nasıl oldu o? Kaçtı ki o? Neyse ben sonda yine açıyorum abi size. Win kasma keyif devam ki. Evet üç K param var. Tabii ki de üç K parayla hiçbir şey yapmayı planlamıyorum. Bir kere daha açacağız. Zaten ondan sonra bir gün süremiz varmış. Verdin. Lütfen. Lütfen bir kere be. Bir kere be. Püh be. Ya yeter ya. Yeter, iki yüz elli ne abi? Ya çıldıracağım, gitti paramız yine. Ben yine bir kasmaya devam ki abi. Let's go. Evet arkadaşlar, yeni gelen kodları sizlere göstermek istiyorum. Kento verdi. Update. Neydi lan bu? Update ne dedik? Update there. Update three. O bir tane de bir M likes var. Bunları videonun altındaki açıklamaya bırakıyorum kanka. Bunlar bir şeyler verdi ama ne verdi kanka bunlar? Bunlar ne verdi?
Abi birisi free spin veriyor, birisi de iki yüz coin veriyor.
Bir tane free spin'le bir tane de iki yüz coin. Abi candır. Devam. Ben iki kişiye üç kişi kalınca hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane free'miz vardı. Açıyorum abi. Ya lütfen buradan o peklerin bir tanesini versen olmaz mı be? İlla iki yüz elli veriyor ya. Var beş yüzü ver lan. Var beş yüzü ver abi, iki yüz elli nedir ya? Neyse. Devam ki. Evet arkadaşlar, şu an iki kişi daha var herhalde. Bir kişi daha var. Biri görünmez sanki ya. Ya abi çok erken bastım ya. Hadi. Neyse bir sonraki game. Evet arkadaşlar, şu an Kento ile birlikte kalmış bulunmaktayız. Kento.
Efendim abi.
Kim yener sence? Sen bayağı ustalaştın bu oyunda ama.
Bak Q'ya bastım. Çok geç bastım ya. Eline sağlık, eline sağlık. Oğlum bak bir geliştirmişsin lan kendini.
Ya yok abi, oynamıyorum bayağıdır ya.
Şimdi şimdi Kento yaklaşık olarak bir yirmi otuz K kasacak. Onun hesabından mükemmel şeyler yapacağız. Ben de bir elli K olur be Kento.
elli K yaparım ya abi.
elli K yaparsın be oğlum.
Yaparız.
Scammer mı cammer bir şeyle bir şey ya olmuyor mu bu oyunda?
Oha.
Bekle.
Tamam.
Devam ki abi. Bir sonraki oy... Abi gel. Gel. Tamam hadi. Hadi bu oyunu son oyunumuz olsun. Ondan sonra sadece winlerimizin olduğu bir tane oyun paylaşacağım abi sizlerle. Oyunda gerçekten de hızlı bir şekilde kasacağız. Ve ben de yaklaşık bir yirmi otuz K biriktirip ondan sonra güzel bir video çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bakalım şu iyi doları bir yenelim. Gerçekten de bu server bayağı iyi. Zaten Kento ile ikimiz bir nebze içinden geçiyoruz ama bir iki tane de yani sağlam winli insanlar var. yüz winleri olanlar var. Gayet iyi bir takım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oy güzel de. Güzel de. İyi zamanlama. Çok uzak kaçtı be. Gel bana. Gel bana. Bana geleceksin herhalde.
Sana gelecek abi.
Bana geleceksin herhalde. Güzel. Güzel. Son iki kişi geldi, kaldı benden hariç. Şu anda üç kişiyiz. Kento ve bilmem ne arkadaşımız. Bakalım Kento.
Abi birazdan sana açacağım, bana çevir bir dakika.
Tamam. Al. Oy. Biraz uzaktı ama yine öldü Kezban. Hadi bakalım Kento. Bir kapışalım mı yakında?
Sen bilirsin abi.
Tamam. Oy, bir geliştirmişsin kendini. Yalan ettin lan beni videoda. Yalan ettin beni.
Abi.
Yine F taktiği değil mi? F fare taktiği.
Yani evet.
Abi benim parmaklar yaşlanmış, <laughs> benim parmaklar. Güzel de evet, gel Kentom. Şimdi bu videonun sonuna gelelim ama bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar. Çok çok daha klas manyak güzel bir video olacak. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ben Sharrdy. Bye bye. Sharrdy. Look at me.